İnancın ve kültürün şehriyim. Düğünler ayrı bir güzellik katar bu şehre. İçli içli ve yanık yanık çekilen heleleler duygulandırır beni. Gelinle damadı. Gözlerden yaşlar süzülür helelerin arasında. Hep eskilerde kaldı denilse de görücü usulü evlilikler devam eder bu şehirde. Sevgiyi daha güzel yaşamanın, ömürlük bir sevdanın, mutluluğun kapısının açıldığı şehrimde yaşanan evlilikler. Kimi kapı kapı gezer, kimi komşu kızı ister. Kimi akrabada bulur huzuru. Ömürlük sevginin yaşandığı şehrim ben. Beni yazmakla, beni anlatmakla bitmeyen masalların şehriyim ben. Havam ayrı bir devadır insana. Yaşlanmayan bir şehrim, Mardin'im ben. Mardin'im ben.